Kentler, toplumların uygarlık göstergeleri. Kentler, yapılarıyla, insanlarıyla, düzeniyle ahenkli sesler çıkarması gereken bir orkestradır adeta. Çağdaş kentsel çevre yalnızca inşa etmekle oluşturulamaz. Doğal, temiz ve sağlıklı bir kent yapısı gerçekleştirmektir günümüz insanının görevi. Özkartallar, inşaat alanındaki tüm projelerinde çağdaş teknik kentleşme anlayışına uygun hareket etmektedir. Usta ellerden çıkan özgün projeler, kent kimliğini oluşturmaya yönelik olmakla birlikte, Özkartalların anlayışını da betimlemektedir. Her proje en ileri teknolojik olanaklar kullanılarak zemin etüdünden betona, yalıtımdan peyzaj çalışmalarına kadar A kalite malzeme ve birinci sınıf işçilikle üretilmektedir. Kentlere hayat veren elektrik, telekomünikasyon, atık su, doğalgaz, isale hatları gibi altyapı çalışmalarının yanı sıra yol, alt geçit, üst geçit, viyadük, kaldırım, bordür, tretuar, park bahçe düzenleme inşaatlarının da proje ve uygulamaları Özkartallar tarafından kalifiye çalışanlar ve tam donanımlı iş makineleriyle gerçekleştirilmektedir. Yurt içindeki deneyimlerini yurt dışına da taşıyan Özkartallar, Suudi Arabistan'da biri otuz, diğeri kırk beş derslikli okul inşaatlarını da başarıyla tamamlamıştır. Düzenli kentleşme, özgün mimari, ileri teknoloji ve taahhütlerini vaat edilen zaman dilimi içinde gerçekleştirmek, Özkartalların temel ilkeleridir.
Çevre sağlığı, insan sağlığının temel koşullarındandır. Özkartallar, bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana çevre temizliği alanında cadde ve sokakların süpürülmesi, deniz temizliği, özel alan temizliği, evsel nitelikli atıklar, ambalaj atıkları ve tıbbi atıkların toplanması, aktarma istasyonlarına nakledilmesi ve düzenli depolama hizmetlerini sunmaktadır. Ambalaj atıkları toplama ve ayrıştırma lisansına sahip olan Özkartallar, ayrıştırma işlemini kendi tesislerinde gerçekleştirmektedir. Bugün itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ümraniye Belediyesi, Çekmeköy Belediyesi, Sancaktepe Belediyesi, Sultanbeyli Belediyesi ve Kırıkkale Belediyesi gibi yaklaşık beş milyon insanın yaşadığı binlerce hektarlık alana bin sekiz yüz çalışan ve iki yüz kırk motorlu araçla hizmet vermektedir. Bu alanlardan günlük bin altı yüz altmış ton evsel, tıbbi ve muhtelif atık toplanarak nakledilmektedir. Temiz, düzenli, sağlıklı bir kent oluşumu için çalışıyoruz. Özkartallar. Temiz çevre, düzenli yapılaşma, uygar toplum.